Açıkçası bu hisseyi 24'lerden alıp 31'lerden satmayı planlıyordum. Yalnız istediğim gibi olmadı. Büyük bir ihtimalle de istediğim gibi olacak gibi gözüküyor. Çünkü bu bir takoz. Takoza doğru eğiliyor abi. Yani baktığımızda bu aşağı doğru çökecek. Yani ben şu an olumlu bir hava göremiyorum. Bunların hepsinin fake yükseliş olduğunu, yani hacimli bir yükseliş yok. Yani hacimli yükseliş yukarı doğru bir piyasa şu an zaten göremiyorum. Yani benim şu an görselim şu kısmın güzel bir şekilde kırılacağı, yani şu kısım abi güzel bir şekilde kırıldığı zaman yani bu kadar daha aşağı doğru güzel bir şekilde düşer gibi mi geliyor. Yani yakında. Yakında bu böyle olacak. Tabii tek mumda piyasa değişebilir. Kararlarımız değişebilir açıkçası. Hatta Cuma günü sattığım bir hisse vardı. Pazartesi günü tekrardan almak zorunda kaldım. İyi ki de almışım. O da spekülatif bir hissedir. Şu an zaten yayının başında olduğumuzdan dolayı belki siz bu videoyu izleyemeyeceksiniz bile. Yani ona da bakarız. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.